Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza, mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Güne çayı demleyerek başlayalım. Biz Sudecimle beraber uyandık. Fazla demleyeyim değil mi Sude? Onlar da kalkınca içer.
Evet hala.
Heh. Biz Sudecimle beraber uyandık arkadaşlar. Bir saniye. Evde sadece Sude ile ben uyanığım. O yüzden dedim ki Sude'ye, kızım dedim biz kahvaltımızı yapalım. Onlar da artık kalkınca onlara da bir şeyler yaparız. Aç kalmayalım, güne hızlı başlayalım. Hani enerjim düşüyor benim böyle e, uzun süre aç kalınca. Sizin de belki öyle oluyordur. Şimdi evde daha hareketli olduğum için öyle olduğunu düşünüyorum. Hani enerjiye daha fazla ihtiyacım var diye düşünüyorum. O yüzden dedim kızım gel biz kahvaltımızı yapalım. Onlara da bir şeyler yapar yediririz. Ay ne yap ne yapalım dedim. Ee, ne istersin dedim. Hala sen bilirsin diyor. Hani söylemiyor, sen bilirsin diyor. Yani ne olabilir dedim. Hani ne varsa yaparız kızım dedim. E, omlet olabilir hala dedi. O zaman dedim ki ben şöyle domatesli, biberli, soğanlı omlet yapıyorum. Ondan yer misin diye sorunca yerim dedi. Şimdi ben onu yapıyorum. O da arka tarafta kahvaltı tabaklarımızı hazırlıyor, ayarlıyor. Şöyle doğrayacağım malzemeleri yıkadım, soydum, getirdim. Bir güne daha başladık işte arkadaşlar. Dün akşam çok yorulmuşuz. Sen de yorulmuş musun Sudeciğim?
Ben de yorulmuşum gerçekten. <laughs> Yorulduk bayağı ya.
Yani Eymen'i de Ali gezdirdi, dolaştırdı.
Evet.
Yine de o halde böyle çocukla uğraşmadığımız halde çok fazla. Yine de yorulmuşuz. Gittik geldik işte öyle güzel oldu, keyifli oldu.
Aynen iyi oldu.
Evin içinde olmaktansa hani böyle çocuklara da değişiklik olsun istedik. Alişimle beraber. Öyle işte arkadaşlar, bir güne daha başladık. Bakalım bugün neler yapacağız. Ben kalkar kalkmaz makineye çamaşır attım. E, iptekini topladım. Cuma selası veriliyor. Allah'ım şu selalar hürmetine bütün günahlarımızı affeylesin. Güzel günden ayırmasın. Karşımıza hayırlı insanları çıkarsın inşallah.
Amin.
İmanlı yaşayıp imanlı ölmeyi nasip eylesin diyorum ve hızlıca şu omlet işine geçiyorum. Çok fazla dakikalar uzasın istemiyorum. Aynı şeyle dakikalar uzasın istemiyorum. Sohbetini seviyoruz diyorsunuz ama <laughs> arkadaşlar yine de çok uzasın da sizi sıksın istemiyorum açıkçası. Yani şu ezanlar hürmetine, şu selalar hürmetine Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa gidersin, ne derdi, kederi, ne hastalığı varsa gidersin inşallah arkadaşlar.
Amin.
Çok güzel bir aile olduk burada. Vallahi gerçekten hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki karşılaşmışız. İyi ki ben cesaretimi kaybetmemiş, YouTube'a devam etmeye karar vermişim.
Ya bu ha, küçük ocağımın küçük gözü yanmıyor arkadaşlar. Zaman zaman tutukluk yapıyor. O yüzden bir tane çakmağım hep burada var. Birçok şey hazır sayılır. Şimdi bunlar da şöyle bir sotelenir gibi olsun. Yağım da bitmiş. Hemen yağdanlığımızı da doldururuz. O zaman Yeliz bacınıza kolay gelsin. Daha fazla çenesi düşmesin. Arkadaşlar, geçen gün pizza için aldığımız sucuktan vardı evde. Ondan da ekleme yapıyorum şöyle. Biraz da tereyağı atacağım aralarına. Sonrasında hazır olmuş olacak. Şöyle çeşitlendirelim istedim. Sudecimle beraber kahvaltı soframızı hazırladık. Masamızı hazırladık. Hala yeğen balkonda keyif yapacağız artık. Diğerleri uyuyor. Onlar uyanınca onlara da bir şeyler yaparız arkadaşlar. Şöyle balkonda çiçeklerimizin içinde karnımızı bir doyuralım. Sonrasında evimizin işine gücüne koyuluruz zaten. O zaman bize afiyet olsun. Allah'ım bin bereket versin. Şöyle çiçeklerimizin arasında kahvaltımızı yaptık Sudecimle beraber. Biz kahvaltıyı bitirene kadar Eymen uyandı, Yaren uyandı arkadaşlar. Şimdi onlara da kahvaltı hazırlamak lazım ve pazara ineceğim muhtemelen. Pazara inmem lazım. Ee, hemen gideceğim, çamaşırımızı asacağım. Yemeklerimi de erkenden yapmayı planlıyorum. Kalkalım, bismillah diyelim. Evimizin işine gücüne koyulalım arkadaşlar. Rabbim güç kuvvet versin de yapalım edelim, halledelim hepsini inşallah. Size de hemen hal hatır sorayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Her şey gönlünüzce oluyordur arkadaşlar.
Bizler gördüğünüz gibiyiz işte. Hayatımıza sizi dahil ediyoruz. Ne var ne yok zaten her şeyden haberiniz var. Benim sizden haberim olmuyor. O yüzden soruyorum nasılsınız, iyi misiniz diye. Rabbim bunaltmasın hiçbir konuda, hiçbir yerde bunaltmasın. İşinizi gücünüzü rast getirsin götürsün inşallah diyorum ve hemen renklileri yıkamıştım. Onları asmaya gidiyorum. Yani hava arkadaşlar bir açıyor bir kapıyor, ne yapsam bilmiyorum. Yani e, çamaşırı ipe mi assam yoksa şeye mi assam? Kurutmalığa mı assam? Hani yağmur yağıyor ama böyle ıslatacak kadar yağmadan geçiyor böyle. Hava kapalı, ıslatmadan çamaşırların üstüne dökülüyor, sonrasında gidiyor. Bilmiyorum ne yapacağız. Haydi kalkalım, işimizi gücümüzü yoluna sokalım. Mutfağı topladım, fasulyemi aldım, balkona geldim arkadaşlar. Hemen ocağa bir tencere yemek atacağım. Bakın burada kim var? Bakın teyzeleri, burada kim var bakın. Üzüm hoşum burada benim, üzüm canım. Annem, oy bebeğim. Eymen de alışmaya başladı teyzeleri. Kucağımdayken, kucağımızdayken seviyor. Hayır. Lütfen beni yalnız bırakın lokum. Heh, lokum da geldi. Şşt. Minnoşlarda iş yapmak zor. Heh. Neyse onlar dolansın, ben mutfağa gideyim bari. Ben mutfağa gideyim bari. Bakın. Balkonu bıraktım onlara. Şöyle mutfağım bu halde temizledim ettim. Bulaşığı şimdi hallettim. Yemeği de halledeyim. Üstümden büyük kalksın.
İşlere birazcık mola vermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten yoruldum. Yemeğim pişti, çamaşırımı astım, çamaşır katladım. Ondan sonra çamaşırlar yerleştirilecek ama azıcık katlanmış bir şekilde beklesin. Şey yapacağım. Sudecimle beraber kahve keyfi yapacağım. Cansucuğum sen de eşlik eder misin? Tamam. Şöyle kekimizi dilimleyelim. Yarencim kek sevmiyormuş. O yüzden O yüzden Yaren'e kek yok arkadaşlar. Bu kadar kekimiz kaldı. Şöyle hemen ayarlayalım. Kekimizi koyalım. Böyle sunum yapacağım arkadaşlar. Balkona geçer. Keyifli keyifli kekimizi, kahvemizi yeriz, içeriz, hallederiz bakalım. Şunu yine az kaldı ama kalsın içinde. Onu da yıkarım birazdan. Şöyle hemen kahvelerimizi de ayarlayalım. Şöyle. Yarencim çatal verir misin kızım? Şimdi kahvelerimizi dökelim fincanlara. Kahve keyfini yaptıktan sonra e, Ali Bey'le konuştum arkadaşlar, aradı. Pazara gideceğimi biliyordu. Gelecek misin falan dedi. Yorgunum kocacığım, geleceğim ama dedim, yorgunum dedim. Yorgunsan dedi hiç çıkma. Ondan sonra ben alırım alınacakları, hiç çıkma dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun. İyi tamam dedim, ben de yapamadığım işleri yapayım o zaman kocacığım dedim. Öyle anlaştık. Şey yapacağım, biber dolması yapacağım arkadaşlar. Cansucuğum makarna istedi. Ee, taze fasulyenin yanına artık makarna, biber dolması, salata, yoğurt. Allah ne verdiyse hepsini çıkarırız. Karnımızı doyururuz Allah'ın izniyle.
Bizim bugünümüz böyle geçiyor ama herkeste bir sersemlik var. Hava o kadar böyle basık ki. Yani böyle herkes bunalmış durumda. Dünün yorgunluğu da var hepimizde. Uzun zamandır böyle gezip dolaşmadık tabii. Hani köyde ne kadar çok dolansan da etsen de bu kadar yorulmuyorsun. Dört e, duvarın arasında böyle kapalı alanlarda, A V M'lerde vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Yani ne kadar süre ayakta kaldığının bile farkına varmıyor insan. Ancak eve geldiği zaman farkına varıyor. Öyle bugün de böyle evin işlerini halletmeye çalışıyorum işte. E, ütüm var. Ütü hala var biraz. Onlar ayarlanacak, yapılacak. Öyle işte arkadaşlar. Bizim günlerimiz böyle geçiyor. Ha şeyi söyleyeceğim bir de. Hani kadın evin direği kadın dedim ya ben. Yani aslında ayrım yapmadım orada. Hani kadının kadın olmadan bir evin hiç olduğunu anlatmaya çalıştım. Bazı arkadaşlar şey demiş, hani erkek olmadan da olmaz falan. Tabii ki öyle. Erkek evin maddi gücü, kadın manevi gücü diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani ben işten güçten dolayı böyle evin düzeninden bahsettiğim için evin direği kadın dedim. Çünkü her şeyi derleyen, toplayan, düzene sokan kadın, evi ayakta tutan kadın, yani ailesiyle, eşiyle, çocuklarıyla ayrı ayrı ilgilenen kadın. Yani bana göre anne, kadın, yani hem psikolog, hem doktor, hem hemşire, kuaför, şu bu, yani bütün özellikler kadında mevcut olduğu için öyle söyledim. Yoksa evin direği hem erkek hem kadın diyelim. Çünkü ikisi bir bütün arkadaşlar. Bir olmadığı zaman diğeri zaten olmuyor, yarım oluyor. Ee, yarım olur. Hayatı da zaten böyle sırtlanmış götürüyoruz yani. Kadının yaptığını erkek yapamıyor gibi, erkeğin yaptığını kadın yapamıyor gibi. Öyle bir döngü işte arkadaşlar. Yani düzen anlamında dedim ben. Hani kadın evden gittiği zaman her şey alt üst oluyor. O anlamda söyledim. Çünkü kadının eli her şeye yakışıyor arkadaşlar. Her şeye. Derlemeye de, toplamaya da, temizlemeye de, düzene sokmaya da. Yani erkekler biraz böyle hani düz mantıklar, düz pencereden bakıyorlar ama kadın daha detaylı baktığı için, daha ince düşündüğü için birçok e, önemli noktada da çok büyük rol oynuyor diye düşünüyorum. Evet. Düşünüyorum da düşünüyorum. Sizinle bunu da paylaşmak istedim. Hani yanlış anlaşılmak istemiyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmak istemiyorum. Ee, hani bu beni üzer. Anlatmak istediğimi hani e, tekrardan ifade etmek istedim. Öyle arkadaşlar. Ben şu biber dolmamı yapayım. Videoda çok uzamasın. Ee, evimin işlerinde kalanlarını da halletmeye çalışayım. Makarna suyunu ocağa koydum. Şu biberi de doldurduk mu, pişirdik mi her şey hazır sayılır. Ali Beyciğim de gelir birazdan. Bu akşam erken yeriz yemeğimizi diye umut ediyorum arkadaşlar. Bütün çabam o yönde. <laughs> Sabahtan kalktım ama bir daha uyutmayacağım çocukları Sude. Hep beraber kahvaltı yapalım. Çünkü sonrasında onlara da kahvaltı hazırlama işi çıktı.
Doğal olarak. Bu sefer daha çok oyalanmış gibi oldum. Daha çok böyle zaman kaybetmiş gibi oldum. Hep beraber sofraya oturmak her zaman daha bereketli oluyor galiba. Tamam, biberlerim hazır. Hemen yıkayıp e, bir güzel dolduralım. Ocağa onu da atalım. Makarna ile beraber o da pişsin. Yemeklerim hazır arkadaşlar. Biber dolmamız da pişti. Fazla gelen iç için şöyle üzüm yaprağı da sardık. Makarnam orada hazır. Taze fasulyem hazır. Çok şükür Allah'a. Şimdi salata yapacağım. Ali Beyciğim geldi. Markete gitti. O gelene kadar hemen akşam yemeğimizi hazırlayalım. Eve gelirken aldıklarını da göstereyim size. Pazara uğradı işte arkadaşlar. Şöyle yumurta almış. Yeşil biber almış. Şöyle nektari almış. Yanlış söylemiyorsam. Kabak istedim arkadaşlar ondan. Bir de şöyle domates almış. Şey dedim ben ona, e, pazartesi günü ben çıkar alırım kocacığım, sen çok fazla da böyle taşıyamayacağın şey alma dedim. Evde de patlıcanımız vardı, patatesimiz, soğanımız da vardı. O yüzden bunları aldı geldi arkadaşlar. Şimdi hem bunları yerleştireyim hem de akşam yemeğimizi, soframızı hazırlayalım. Hep beraber karnımızı doyuralım. Sarımsak da almış, onu da söyleyeyim. Geçen gün bahsetmiştim size, e, kötü olmuşlar diye atmış, atmışlar demiştim. Sarımsak da almış. Allah bin bereket versin. Rabbim sağlıkla yemeği nasip eylesin inşallah. Dün Aliş'ime biberleri toplarız yeriz kahvaltıda demiştim. Biberleri toplamış gelmiş. Hemen şöyle salataya ekleyeceğim arkadaşlar. Yıkayacağım, doğrayacağım. Tarla mahsulleri nasıl güzel, çıtır çıtır, tazecik. Çok da güzel büyümüşler baksanıza. Ya ben dedim beni niye çağırmıyorsun toplarken Aliş dedim. Dedi ki topladım geldim işte. <laughs> Yani adamın hakkı arkadaşlar, adam o kadar ekti, dikti, suladı, ilgilendi, saatlerce yanlarında durdu. Emeğinin karşılığını da aldı çok şükür. Hemen salatamıza birkaç tanesini doğrayalım. Akşam yemeği hazırlığına hızlıca devam edelim. Kahve kutumla beraber geldim arkadaşlar. Ali Beyciğim dedi ki kahve yapar mısın? Bir Türk kahvesi içelim dedi. Dedim yaparım, niye yapmayayım? İstediğin kahve olsun. Ondan sonra yemeğimizi yedik, akşam yemeğimizi yedik. Ali Beyciğim yerde boylu boyunca yatıyor arkadaşlar. Çok yorulmuş bugün. Böyle benim de üstümde inanılmaz bir ağırlık var arkadaşlar. Nazar mı oldum, ne oldum? <laughs> Ay bu sefer de şeye takarlar sonra. Ne çok nazarlanıyorsun sen de Yeliz Hanım falan diye. Bu bunun mu? Ha. Nazar mı oldum, ne oldum? Yorgunluk mu? O elbiselerin yakışması mı falan filan diyeyim. Gerçekten üzerimde inanılmaz bir ağırlık ve yorgunluk var arkadaşlar. Yani yorgunluk değil de ağırlık var üstümde. Üzerimde yoğun bir ağırlık hissediyorum. Böyle gözlerimi açamıyorum desem yalan olmaz. Uyudum mu? Uyudum. Yani uykuyla alakalı hiçbir şeyim yok. Dinlendim yani yeterince ama dediğim gibi.
Sürahi almaya gittim de arkadaşlar. Vallahi sağ olsun kızlar hallettim. Akşam yemeği sonrasında mutfağı kızlar halletti. Sağ olsunlar. Vallahi elim ayağım oldular. Böyle yorulduğum yerde koşup geliyorlar. Cansucuğum da öyle sağ olsun. Hepsi Allah razı olsun. Şekerimi de ekleyeyim. Hemen geliyorum. Kızlar geldiğinden beri evimizde şekerlik kullanılır oldu arkadaşlar. Yoksa şeker falan kullandığımız yoktu bizim, biliyorsunuz. Şunu hemen bir pişirelim. Sonrasında kahvelerimiz hazır olsun. Vallahi dediğim gibi kızlar elim ayağım oldu arkadaşlar. Hem bana ses oldular, hem enerji oldular, hem neşe oldular. Eymen de öyle. Tıngır mıngır gidiyoruz bakalım mutlu mesut bir şekilde. Rabbim güzel günlerden ayırmasın. Şu kahveyi, kahvemiz pişerken ben de tepsimizi falan bir çıkarayım. Suyumuzu falan koyayım. Hatta şu ha makineye girdi o tabak. Kek, e, kek yerken sunum yaptığım tabağı şey yapacaktım. Daha kafam da yerinde değil benim arkadaşlar. Bir okuyun üfleyin bacım beni. <laughs> Okuyun üfleyin bakayım esneyecek misiniz? Nazar var mı yok mu? Söylersiniz. Hemen tepsimi ayarlayayım dediğim gibi arkadaşlar. Nerede benim tepsim? Mutfağım o kadar karışmış. Kızlara dedim ki kızlar mutfağın içini dışını sizle beraber temizleyeceğiz dedim. Tamam hala yaparız dediler. Artık ne zaman yaparız bilmiyorum. Hemen şu tepsimi falan çıkarmam lazım benim. Köpük köpük kahvelerim hazır. Suyumuzu da alalım. Haydi gidelim Ali Bey'in yanına. Hala yerde yatıyor mu bakalım. Boylu boyunca yatıyordu yerde vallahi. Kahveleri aldım geldim Ali Beyciğim. Tabii ki ben kahveyi elim alana kadar içti bile arkadaşlar. Çok yorulmuş bugün. Yerlerde yatıyor, yuvarlanıyor. Ben de hemen şöyle bir yorgunluk kahvesi içeyim. Azıcık kendime geleyim. Saati on iki yaptık arkadaşlar. Ben çok halsizim, çok yorgun hissediyorum. Kendimi bitkin hissediyorum dedim. Sonrasında Ali Bey'le kahveyi içtim. Ondan sonra komşuma gittim. Komşumda bir fincan kahve daha içtim. Yani bugün toplamda iki Türk kahvesi, bir Nescafe içmiş oldum arkadaşlar. Şöyle gözüm açıldı ama saat on iki oldu. <laughs> Artık uyuruz birazdan. Vedalaşmak için geldim ama arkadaşlar komşuma niye gittiğimi anlatayım size. Komşuma gittim çünkü komşum ben memleketteyken kalp krizi geçirmiş ve defalarca kalp krizi geçirmiş. Anjiyo olmuş. Ben Ordu'dayken babamın peşinde koştururken e, Belkıs'cığım aradı beni, komşum, biliyorsunuz yürüyüşe çıktığım komşum. Belkıs'cığım aradı. Dedim Belkıs'cığım sen benim videolarımı izliyorsun, hani arardın geçmiş olsun diye aramadın dedim. E, böyle binanın işleri falan varmış işte, çalışanlara falan yemek hazırlamış. O konulara çok girmeyeyim. Hani yoğun bir gün, yoğun günler geçirmiş. Sonrasında da Gülay abladan bahsetti. Dedi Gülay abla da çok hasta oldu. E, yoğun bakımda yattı Yeliz dedi, kalp krizi geçirdi deyince benim böyle tüylerim diken diken oldu. O kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki o koşturmacanın telaşın arasında inanın insan bir telefon açamaz mı, bir kapısını açamaz mı? Fırsat bulup da şey yapamadım. Hani ha şöyle şu zaman giderim, ha bu zaman giderim, ha şu işimi halledeyim, ha bu işimi halledeyim derken fırsat bulup da bir türlü gidememiştim. Ali Bey'le kahveyi içerken dedim ki kocacığım ben gideceğim Gülay ablaya, çok ayıp oldu dedim. Gidemedim dedim, yani hep böyle ertele ertele vakitte hızlıca geçiyor. Ertele ertele gidemedim dedim, çok ayıp oldu diye hemen çıktım arkadaşlar. Gülay ablayla konuştum, anlat yani anlatırken benim böyle tüylerim diken diken oldu. Yani doktor demiş ki yani sen anjiyo değil bildiğin by, by, bypass e, oldun, öyle düşün demiş. Yani çok ağır geçirdin demiş. Zaten Gülay ablanın kızı hemşire arkadaşlar, yanına gelmiş. Hani ben Ordu'daydım falan o zaman. Yanına gelmiş. Hani Gülay abla diyor ki bir iyiyim bir kötüyüm. Yani bakıyorum kendime diyor bir iyiyim. Sonra bir saat sonra böyle halsizim. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Şöyle böyle. Kızı da yanındaymış işte, farklı rahatsızlıkları da olduğu için. Sonrasında sırtım ağrıyor demiş. Göğsüme de şöyle kolumun altından ağrı vuruyor deyince kızı demiş ki kalp krizi geçiriyorsun anne. Hemen apar topar arabayla beraber uçurdu beni diyor. Götürmüş işte, ondan sonra hemen yoğun bakıma yatman gerekiyor diyerekten yoğun bakıma almışlar arkadaşlar. Hemen e, Samsun'da hangi hastanede boşluk varsa oraya götürmüşler. Çünkü hastanelerde dolu. dolu. E, bir özel hastanede yoğun bakım servisinde boşluk varmış. Oraya gitmişler. Çok şükür Allah'a sağlıkla sıhhatle çıkmış yani arkadaşlar. Bana anlatırken böyle hani tüylerim diken diken oldu. Üç, üç damarı birden açmışlar galiba. Ay yani böyle Allah'ım sağlıktan sıhhatten ayırmasın. Yani gittim dedim çok geçmiş olsun Gülay abla. Yani çok şükür ayaktasın geziyorsun ya dedim. Hani bununla geçmiş olsun, Rabbim kimseye yaşatmasın. Gerçekten böyle anlatırken dinlerken tüylerim diken diken oldu. Hani yaşamadık, Rabbim hani yaşatmasın, göstermesin. Bunaldım yani dinlerken bunaldım böyle babamın hastalığı, onun üzerine böyle Gülay ablanın hani kalp krizi şeyden Belkıs'tan duyduğum an zaten böyle tüylerim diken diken oldu ve kendimi çok kötü hissettim. Ya insan hani televizyonda gördüğüne bile üzülüyor ki böyle komşusuyla işte tanıdığıyla bildiği insanla işte o hastalıkla sınanınca daha da bir üzülüyorsun. Rabbim şifa versin herkese arkadaşlar. Sağlıktan sıhhatten ayırmasın. İyi günden güzel günden ayırmasın. Yani sağlığın sıhhatin varsa hani Hayatta mutlusun, her şeye sahipsin. İnanın böyle ağrısız bir şekilde yastığına yatıp ağrısız bir şekilde uyanmak en büyük zenginlik. Yani parasız bir şey olmuyor diyoruz ama en büyük zenginlik sağlık, sağlık, sağlık. Rabbim sağlıktan ayırmasın. Ben eve gelince şey yaptım. Ee, el işi kutumu, kolimi, yani el işlerimi koliden çıkarmadım arkadaşlar. Konsolun gözünde öyle koliyle beraber duruyor. Hemen oradan bir tane yazma çıkardım. E, yapmıştım. Hatta ben alıp geleyim öyle göstereyim size. Aldım geldim arkadaşlar. Şöyle benim kenarda e, yeşilini geçtiğim, eskiden beri izleyenler bilir benim hani el işi, el işici olduğumu, iğne oyacı olduğumu bilir. Şöyle kenar çimini geçtiğim yazmalarım vardı evde. İki tane yazmam vardı. Şöyle. Şöyle. Heh. Ee, anneme yazma yapayım dedim arkadaşlar. Her seferinde gittiğimde böyle bir yere giderken yeşil bir tane yazması var. Onu da ben yapmıştım. E, onu takıyor. Bir tanesi de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Heh. Bir diğeri de bu. Hani üstünün çiçekleri koyulacak. Bunları ben böyle yapmıştım. E, kenarda duruyordu arkadaşlar. Her seferinde üzülüyorum. Yani kendi kendime gerçekten çok üzülüyorum. Diyorum ki yani Yeliz, parayla dışarıdaki insana yaptın. Hani para kazanmak için yapıyordum. Instagram'da zaten el işiyle başladım ben. Hani yaptın yaptın insanlara verdin. Annene bir yazma, bir namaz örtüsü yapamadın. Sana da yazıklar olsun Yeliz diyorum yani bazen. Vicdanen hiç huzurlu olamıyorum. O yüzden anneme inşallah hazır altının e, çimi de yapılmışken en çok oyalayan kısmı bu. Burası zaten zürafası ve zeminini yapmak. Hani hemen üstüne böyle e, basit de olsa, kolay, en kolayından da olsa çiçeklerini böyle çıtırık çıtırık çıtı pıtı çiçekleri koy. Annene gönder ya da götür dedim kendi kendime. Gerçekten hmm, hani dışarıya yaptım, çok yaptım. Yazma da yaptım, namaz örtüsü de yaptım. Elim varıp da bir türlü anneme yapamadım işte. Bu da beni gerçekten vicdanen çok huzursuz ediyor. Aklıma geldi şimdi kızlar da benim yanımdayken azıcık böyle işe sahip çıkarlar. Ben de e, inşallah yapar, bitirir, anneme ya gönderirim ya da götürürüm. Şimdi renklerini ayarlamam lazım. Yarın da ben arkadaşıma gidiyorum arkadaşlar. E, davetliyiz. Kızlarla beraber gideceğiz. Kime gittiğimi söylemiyorum. Ve ilk kez siz göreceksiniz gittiğimiz yeri. E, oraya giderken yanımda bunu götüreceğim. Hani üç çiçektir, beş çiçektir. Fırsat buldukça yapmaya çalışacağım. Evde olsun, dışarıda olsun yapıp halledip anneme inşallah götüreceğim arkadaşlar.
Dua edin hepsine yetişebileyim. Yemek yapılacak, temizlik yapılacak, video çekilecek, Instagram var. Aslında baktığınız zaman siz yirmi yirmi beş dakikalık, otuz kırk dakikalık video izliyorsunuz ama ben o videolardaki zamandan çok çok daha fazlasını hani böyle verimli geçirebilmek için koşturarak, işlerimi yetiştirmeye çalışarak geçiriyorum. En çok özlediğim şey bu aralarda, en çok özlediğim şey şu el işi. Yani bana terapi, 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 başka hiçbir şey değil ama buna bile zaman ayıramamak beni gerçekten üzüyor ama olsun. Ne yapalım? Şartlara göre hareket ediyorum. Ee, bur- burada olmaktan da çok mutluyum. Ay çok konuştum yine ben. Çok uzadı. Neyse arkadaşlar artık bitirelim. Durumu izah ettim size. Yarın inşallah gittiğim yerde yapmaya çalışacağım. Videoyu kapattıktan sonra hemen bu e, çiçeklerini artık ne renk kullanacağıma karar vermeye çalışacağım. İnşallah yapabilirim. İnşallah yetiştirebilirim arkadaşlar. Ee, bir evlat olarak kendime hem yakıştıramadım hem de üzüldüğüm bir konudur. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah yarın sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla görüşmek, kavuşmak nasip olur. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepiniz iyi ki hayatıma dahil olmuşsunuz. İyi ki beni sevmişsiniz. Beni sevdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Rabbim gönlünüzün ne muradı varsa severek izleyen arkadaşlarımın gönlünde dilediği, istediği ne varsa Rabbim tez, tez zamanda kavuşmayı nasip eylesin. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.